Oğlum nerede kaldı lan bu Yiğit? Alt tarafı bir fotokopi çektirecek ya.
Ya Mürsel'in dersi, Mürsel birazdan gelecek. Onu bırak da daha gidip çantayı değiştireceğiz.
Aha! Ulvi abi bu zarfı istiyordu. Ben bunu da alayım. Neredesin lan sen?
Abdullah Efendi'nin ne işi var burada ya? Bu yeni hademe değil mi ya? Abdullah Efendi'nin ne işi var burada ya?
Hocam.
Ne var Zekai, tamam.
Hocam hemen kulise geri dönün çünkü yanlış kostümle çıkmışsınız sahneye.
Ta!
Hocam! Hocam çantanızı unuttunuz.
Ta! Ta hadi git o zaman derse. Hadi hop. Sorular. Sorular. Ta. Ta. Sorular burada. Ha. Çok yoruldum. İki iş yapmaktan. Gidip söyleyeceğim Ümran Süreyya Bey'e istifa edeceğim bu hademelikten ya.